Sen Süpermen misin? Şu anda Soldi amcamı gezdirmeye çıkarttık. Enes'cimle beraber. Amcam bayağıdır gezmiyor. Dellenmiş. Yok lan, ne zaman gezdi en son? 2 gün önce.
Dün sabah.
Ha, sen dün çıkarttın.
Sabah çıkardım herhalde, bilmiyorum.
Ha.
Yok çıkartamam, dün sabah çalışıyordum. Yok dün çıkmadı işte.
Dün mü çıkmadı?
Dün çıkmadı ama.
Olsun, yeterli onun için. Korkma lan, korkma. Gel. Bunu da sev. Mevlütçüm bir kedi seviyor. Almanya'da izleyecek bunları.
Kedilere alıştım ya.
Alıştın mı?
Aha.
28 sene sonra.
28 sene sonra alıştım.
Tamam yürü. Başka zaman alışırsın biraz daha. Mevlüt bunları, bu videoları Almanya'da seyredecek. O zaman diyecek ki kamera arkasındaki görüntüleri de izlemiş olacak. Şimdi videoları tam izlemediğin için konuşmaları bilmiyorsun. Sana ettiğim küfürler, ettiğim hakaret.
<laughs> Bir tanesini sanki bir tanesi <laughs> sen şerefsiz.
Hangisi o abi? Hangisi?
Şerefsiz. Cami vardı ya, geçen gitmiştik.
Ha, beyinsel problemlerim var.
Orada ben bir şeyleri <laughs> onu duydum.
Evet. Beyinsel problemlerim var.
<laughs> Hatta hesabını soracaktım sana, sen hatırlattın bak şimdi.
Oğlum sen hesap sor yani, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Her şeyde geliyor deli. Delinin delisi geliyor amına.
Hayda. Delilerin kralı. <laughs> Kralı geliyor.
Deliler Başkanlığı. Gel burada salalım ya.
Salalım mı şurada bir?
Deliler Birliği Başkanı.
Gel.
Söyle. Bak şimdi.
Sole.
Söyle. Piu. Ya. Ya. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Çekim yapıyoruz.
Çekim yapıyorum. Şu anda da çekiyorum. Seni de çektim. Yine çekeyim. Sen motoru mu değiştin?
Ha, yükselttim abi.
Ney? Dominar 250. İyi, hayırlı olsun. Dikkat et. Aldın mı ehliyeti?
Ay sonu sınav var. Arabayı aldım abi.
Tamam. Ehliyetini al.
Mahallenin gençlerinden. Ne bu?
Kent Ranch Blue.
Gay sigarası mı?
Bu da mı gay sigarası?
Yok bu değil. Melinki gay sigarası.
Onu artık uzatıyorlar, içmiyorum.
Niye?
Hiç güzel değil tadı.
Harbiden Melih nasıl zevk alıyor bundan? Soldi parka gelince köpek olduğunu unutuyor. Kendini inek zannediyor.
Ma Ali Baba.
Bir çiftliği.
Ali Baba.
Semir oğlum. Semir. Aynı bizim Hamza gibi yiyor. Hamza da bir yemek yemeye başlasın var ya, kafayı yersin ya. Ya kafayı yersin ya. Böyle bir yemek mi? Ben dedim oğlum benim yanımda bir şey yeme, psikolojimi bozuyorsun ya.
Niye lan?
Abi lan.
Bak Hamza da izliyordur abi bu videoyu.
İzlesin izlesin. İzlemesine gerek yok. Yanımdayken söylüyorum zaten bunları. Adam ısrarla devam ediyor. Keşke izlese de artık bir şeylerin farkına varsa. Adam anlamıyor ki abi.
Anneler gününde ne yapıyorsun? Annene.
Ne zamandı?
Yarın. Allah belanı vermesin.
Yarın. Hiçbir fikrim yok ya.
Yarın çiçek yaptıralım yani.
Çiçek mi yaptı almıyoruz? Çiçek de çok pahalı be hemşerim ya.
Uygun bir şey alırız.
Ben geçen sordum. Geçen dedim 6 ay falan oldu. Sordum. O zaman 500 lira dedi kanka. Bir demet çiçeği. Şu anda 1000 lirası vardır.
Ben geçen aldım. Niye aldım ben? Bir şey vardı aldım. Ne zaman? Kadınlar gününde aldım. Ya bir iki ay olmuştur. 400 lira mı? 500 lira falan işte.
Bakarız ya. Çiçek değil de daha inovatif bir şeyler almak daha mantıklı.
Ne gibi?
Yani çiçek solar gider oğlum ya. Onu kullanabileceği, kullandığı zaman teşekkür edici yani böyle. Anladın mı?
Çiçek de, çiçek de iyidir kardeşim.
Çiçek de iyidir. Tabii canım, çiçeğe benim lafım yok.
Ne ütü mü aldın? Ne aldın? Ütü alsan daha pahalı. Evet.
Ütü mü?
Evet.
Ütüsü var oğlum. Aga onda bile bak.
Ne aldın? Kolye mi alacaksın? Ne yap?
Onda bile kendimizi düşünüyoruz bak. Ütü mü alacağız diyoruz. Ütüyü ne yapacak? Kadın kendi kıyafetlerini ütülemiyor ki. Bizim kıyafetlerimizi ütülüyor.
Yani.
Ya. Anneler gününde ne alınır? Başlık atacağım. Hediyemiz ne olabilir? Sence ne olabilir?
Ben kolye aldım bir tane.
Aldın mı?
Ha.
Ne kolyesi?
Bayağı kolye işte.
Şey mi yani? İnce, zincir tarzı.
Zincir.
İyi, güzel.
Soldi. Şu anda yeni bir çekim ayarı deniyorum kanka.
Böyle mi çekeceksin?
Böyle çekmekten ziyade kamerada ayar yaptım.
Ha.
Çekim ayarı. Bakalım nasıl çıkacak.
Bakalım merak ettim.
Hadi bakalım, Mevlüt merak etti.
Yürüyelim mi bayağı?
Ne zaman?
Bugün. Şimdi.
Bugün 9. Bugün olmaz moruk. Soldi'yi biraz turlatalım. Ben eve gitmem lazım. Bıcırık bizde çünkü.
Kim?
Bıcırık.
Ufaklıklar mı geldi? He.
Aslan aslan. Cansu'nun bebeği geldi.
Ha. Aslan geldi. Arslan mı aslan mı?
Aslan.
Direkt aslan.
Direkt aslan.
Güzel. Şşt, söyle yeme. Yeme oğlum yeme.
Ormanın kralı.
Kral sizde ha?
Babası koyu cimbomlu. Ama Beşiktaş'ta yapacağım ben onu. <laughs> Az önce ayaklarımda sallıyordum. Aynı zamanda
Yağmurlu <laughs> bir günde görmüştüm.
onu söyleteceğim. İlk söylediği şeyler onlar olacak.
<laughs>
Az önce ayağımda sallıyordum. Aynı zamanda boncuk işi yapıyordum.
Hadi ya.
Annem girdi odaya, diyor ki tam ev kadını olmuşsun diyor.
<laughs>
Ne? Teyzemin boncuk işi vardı. Bir yandan böyle sallıyorum, bir yandan boncuk yapıyorum. Bir yandan müzik açık. Uyuyordu şerefsiz. Uyanmıştır şimdi. Minicik.
Kaç aylık şimdi?
Daha 4-4,5 aylık mı ne ya? Minicik kafası var lan. Minicik.
Ne bekliyorsun oğlum böyle bir şey?
Şimdi baktım ona, düşünüyorum. Lan dedim biz de böyleydik diyorum.
Evet.
Şimdi ne hale geldik.
Aynen öyle. Şimdi küçük kafalı yapma zamanı geldi senin.
Ey gidi Mevlüt'üm be. Elimde büyüdün lan, elimde.
Aslan zamanı yapma, aslan zamanı.
Şöyle şu kadardın lan.
<laughs>
Elimde büyüdün lan. Ey gidi bak koca adam oldun. Teknisyen oldun. Almanyalara gidiyorsun.
Ay ay. Adamlara yazıyorum ne zaman geleyim müsait, ne zaman geleyim, hani ne zaman başlayayım, dönmüyorlar adamlar.
Niye?
Bilmiyorum.
Solde. Gel lan buraya. Pişt. Al Solde. Kurt şeyi olsaydı bir ödül maması. Dün bir tane şey vardı burada. Alman kurdu.
Beyazın mı?
Yok. Son durakta oturuyor bir tane çocuk.
Hmm.
Dedi, sordum dedim yaşına girdi mi dedim. Abi dedi 5 yaşında dedi. Dedim nasıl lan? Çok genç duruyor dedim yani. Dişi kanka. Ben erkek zannettim bir de. Kuyruk aşağıda ya.
Öyle olur zaten.
Malzemeyi görmedim.
Hmm.
Ben erkek zannettim, yaşına girdim dedi. 5 yaşında dedi, şaşırdım abi. Harbi şaşırdım.
Bazıları göstermiyor bazı köpek.
Köpek bir de kilosu milosu çok yerinde yani. Hani ne çok kilolu ne çok zayıf. Tam böyle fit. Fize güzel bakmış belli yani. Atlıyor zıplıyor, pet şişe, kola şişesini böyle kaldırıyor.
Tam zamanı şimdi ha.
Zıplıyor lan, insan boyu zıplıyor.
Zıplar.
Enteresan bir şekilde. Ay annem. Şu piçi biraz çekeyim ya. Yaşarken gerçek dünyada. Kokla lan, koklama lan. Şerefsiz. Bırak lan. Bırak lan. Oh fış fış. Fışkiye. Lan oğlum çık lan şuradan. Lan yiyeceğim mi oğlum, çık lan. Ha? Nasıl?
Sahibi var ya kedilerin.
Ha?
Videosunu atmış bak.
Hani?
Ha.
Televizyon mu izliyorsunuz siz?
Pardon.
Bak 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 bak. Bak fırlamalara bak. Çok sakin. Hiçbir işi yok. En oynak bu. Çok oynak. Gel bakayım buraya kız.
Bak bunlar da.
Hadi git git yürü.
Bak bu da iş yerindekiler.
Ya erkekleri oraya almış. Remzi'ye baksana nasıl duruyor.
Ha.
Bak bak Remzi.
<laughs>
Şerefsiz herif.
Dedim senin kedin olmak varmış dedim. <laughs> Şey attı, konum attı. Gideriz bir gün çay içeriz.
Yes.
Kedileri severiz.
Yes. Turboya bak sen ya. Turbo Pati.
Dişiler evde. Prensesler.
En iyisini yapmış.
Aynen.
Yoksa diğer türlü orada şimdi sanayide kediler falan filan cart curt anasını satayım.
Aynen kanka. Aynen.
Her 3 ayda bir doğum yapar yani kedi.
Aynen.
Hiç gerek yok. Soldi. Soldi gel. Şşt, Soldi. Soldi. Al Soldi gel. Gel buraya. Gel buraya. Kokuyor mu lan? Yıkadın mı sen bunu ya?
Yıkadım yine halıdan herhalde.
Ya bunda bir mevsimsel geçiş kokusu mu acaba bu?
Hı.
Sıcak soğuk oluyor ya şimdi.
Sizde küçük halı var mı?
Küçük halı mı? Ne yapacaksın lan küçük halıyı?
Ha, paspas.
Altına mı sereceksin?
Ha.
Kanka hiç bilmiyorum, anneme sormam lazım ya.
Şöyle alacağım bir tane.
Hiç bilmiyorum onu. Değişimli bir şey yapsınlar.
Neyi?
Halı ya. Haftada bir değişeceğim işte.
Bu ne lan? Sen bunu nereden aldın?
İnternetten.
Dogi. Diğer tasması benim çok hoşuma gidiyor ya.
Hangisi?
Renkli olan var ya.
Kırmızı mı?
Böyle renkli renkli.
Yeşil.
Yeşil miydi o? Böyle farklı renkler var.
Ha, farklı renkleri var. O bu bol geliyor. Giydirmiyorum o yüzden.
Sen Melih'e ver, onu halleder o. Merak etme onu. Düğüm atar hayvanın boğazına.
O çok güzel. Ben de severek almıştım değil mi? Soldi hayır. Şşt. Gel buraya.
Her yere.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim Osman. Her yere fıslıyor. Soldi. <laughs> Soldi, soldi, soldi. Soldi reis ya.